Yayın tekrarlarını bir şey
Ne diyorsun lan? Ya Ege, ben sana küfür mü ediyorum sanki?
yapayım.
Steam yazışmalarımıza bakın.
Hmm.
Oyuna girecektik. Neredesin lan amına kodum diye.
<laughs>
Yönetim ekibini toplama anlayışı. Hani millet şey yapar. Hacı akşama müsait misin? Yayında bir şeyler yapalım mı? Bizde o dakika Discord'da kim varsa geliyorsunuz mu lan? Yok ya, sağ olsun hiç beni kırmıyor. Ekolar falan hep geliyorlar. Emin tabii ki Türk adam RP yapıyor kanka. Canavar ne onu anlamadım. Uzaylılar falan mı? Yok kanka. Custom Nation'da devlet kurduk, adını canavar yaptık. Neden ben de bilmiyorum. O yüzden bir net yanıtım yok sana. Yani neden diye sorarsan yanıtım yok. Bilmiyorum. I don't know.
Öf, İngilizce de konuşulur.
Hey yavrum hey. Ne sandın? Ege.
Hah.
Bana İngilizce benim babaannemin patiği senin babaannenin patiğini döver diyebilir misin?
Hayır.
Normal Türkçe'de ben zor dedim zaten.
Abi niye hep sen bana böyle İngilizce biliyorum dediğimde kanıtlamak için böyle saçma sapan cümleler soruyorsun?
Yani ne bileyim oğlum ya, biliyorsun madem. İyiyse bak, bu gayet günlük hayatta kullanılacak bir cümleydi.
Bu kadar.
Benim babaannemin patiği senin babaannenin patiğini döver. Yani Ege kanka sat değil sat, ölüyorum.
Ha?
Suptiyy sat Eray. Para bitmiş. Öyle diyorum niye benim ekonomi böyle bir comolok oldu. Aa canım yandı. Abi benimle birlikte seni izleyen Sezgin'in amına koyayım, kusura bakma. Çok seviyorum o çocuğu. Neyse devamı gelecek, iyi oyunlar demiş. Teşekkür ederim. Cringe DT eyvallah. Eyvallah.
Adam seviyor şimdi.
Abi
Desteğin için teşekkür ederim bebeğim. Evet, bizde sevgi böyle belli edilir.
küfürü nasıl okudun öyle ya? İslam böyle.
Ya
İçten yanmalı.
o güzel yani, o vurgulamaya önemli. Vurgulama önemli, evet. Yani. Babuşum oku artık, sana bir Nazi şakası yapacağım. 100 Yahudi bir arabaya nasıl sığar? Sabun şeklinde mi?
Hayır, racist. Raport.
Ne? Ne bileyim. Ben ne bileyim, soru geldi, yorum yaptım. Aklıma da bir tek sabun esprisi geldi.
Anlam beni.
Ya kurban olayım, buranın ticaret noktaları ne boktan, ben nereden nereye ne yönlendireceğim hiç anlamadım ya. Bunu ben Brezilya'dan nereye yolluyorum? Anasını şuraya yolluyorum. Bunu da buradan bu Karayiplere mi gidiyor? Buradan niye Karayipleri besliyoruz amına koyayım ya? Buradan şu yukarı nereye gidiyor? Gidiyor gidiyor gidiyor. Sevilla'ya gidiyor. Buradan Sevilla'ya yolla lan. Ya git sen. Git buradan Sevilla'ya yollayacağız. Git.
Bir dakika.
İkisi öne, üçü arkaya, kalanı kül tablasına. Yani yaklaşmışım.
Ay elim kaydı. Tamam. Durdurabildim.
Hurt attack. Eyvallah balım, estağfurullah. Sabunum kayboldu reis. Yenisini yaparız.
Abi bu çok mu büyüdü ya? Ben bunu bir yerlerden kırpsam mı, ne diyorsun?
Kanka o herifin benden fazla askeri var yani, keyfin bilir. Yok, benden fazla askeri yok lan. Ama 65K asker ne üf. Karaejder'de de 172K asker var. O 172K askeri tartan ekonominin taşaklarını öperim ben. Öyle bir ekonomi yok bende.
<laughs> O artı 30 dukat para mı?
Ben tecrübeliyim ama Samet abi kadar değil. Çıkar da gölgesinde mangal yapalım. Estağfurullah. Estağfurullah.
Ege devam ettirelim mi?
Yaşıyor muyum hala Samet'im?
Ha, sen durdurdun diye ben şey yapmıştım.
Oğuz'um. Yaşıyorsun ama 12 yaşındasın. Daha tahta geçemiyorsun. 15 ol, baban Şakir'i öldürüp seni tahta geçireceğiz. Sonra senden iyisi gelirse seni de öldürteceğiz.
Böyle demeyin.
Yani bu iş kişisel algılama. Devletin bekasını düşünüyorum ben. Bekasını. Canavar Brazil isyan edecek ya senin ağzına. Ama adamın %100 vergi alınca adamdan, yani adam öyle bir %124 vergi alınca adam bir kıllanıyor haliyle.
Oha.
Ulan donuma kadar alıyor şerefsiz diye.
Oha. Bir ticaret hamlesi yaptım. Gelirim 15 dukat arttı. İyi.
Ege?
Şu kanal için 26 mı gerekiyordu şey?
Galiba Süveyş için. Cringe TT Reis, bugünkü son bağışım, son olarak özelimi açacağım. Betül diye bir kız var, ben ona aşığım, taktik verir misin lan mık? Betül diye bir kız var, ona açılacağım. Baba şimdi ben ilişki uzmanı değilim. Her halimden belli oluyordur. Yani bilmiyorum kanka, şimdi şöyle bir şey var. Kızlara şöyle yanaşmalısın. Yok öyle bir şey. Çünkü kızlar da sen ben gibi, anladın mı? Yani nasıl Eray, Ege, ben hepimizin ilgi alanları farklıysa tek ortak noktamız benim işte bizim oyun tutkumuzsa, ne bileyim anime izlemekse, kızlarda da öyle kanka. Kızlar bir şey değil yani, ne bileyim hayvansal bir canlı türü değil, anladın mı? Her biri farklıdır yani, neyin etkileyeceğini bilmen lazım, tanıman lazım her şeyden önce. Ama bunlardan da önce, konuşmadan, vırttan zırttan önce hatunun sana ilgisi olup olmadığını öğrenmen lazım kanka. Çünkü ilgisi yoksa istersen ağzınla kuş tut. Hı.
Küfür edeceğim ama 3 tane gemisiyle Arabistan'la aradan geçirtmiyor beni ya. Gemim yok bu tarafta.
Yani hacım şey yapman lazım. Hepsinin ilgi alanı kırbaçlanmak, tutuklayın. Çok böyle bir taktik veremez kimse. Çünkü taktik diye bir şey yok. Anladın? Ya hepsi farklı çünkü yani. Karı koca düşmanı Samet mi? Ne alaka lan?
Hayda.
Hacı ellerine tükür. Bak şu iki parmağına put diye. Kaşları böyle yana açıyorsun, tamam mı? Yana doğru böyle kaydırıyorsun. Martı şeklinde şekil veriyorsun. Ondan sonra yarım kilo jöle. Tamam, yarım kilo jöle. Saça böyle şlak diye şey yapıyorsun, kaldırıyorsun. Gömleğin 3-4 düğmesi açık. Kıza gidiyorsun, takılalım mı ayağın yapıyorsun böyle. Kesin düşüyor. Tansiyonu falan düşer, yere mere düşer belki, bilmiyorum. Kesin düşüyor kardeşim, dene. Çağlayan Gökdemir, kız olsam sana verirdim babuşum demiş.
Samet abi onaylı.
Teşekkür ederim arkadaşlar. İltifat kabul ediyorum, eyvallah. Efendim Egeciğim, bir şey dedim duymadım.
Samet abi onaylı dedim. Taktik.
Tabii ki taktik ben onaylı yani. Ellerine tükür deyince hemen hemen 31'e değil mi işte? Bizim temel sorunumuz o arkadaşlar. Hemen işi hemen cinselliğe vuruyorsunuz. Hayır, cinselliğe vurmayacaksınız işi.
Neden?
Ha?
Neden?
O hayvan değilsin de ondan yani.
O kadar emin olma.
Maga be. Eray, ben sana şu an hayvan falan hiçbir şey diyemem. Yani ben sana tez bir şey söyleyemem. Çünkü bak 20 dukat kalelere gidiyor. 10 dukat kolonilere gidiyor. 22 dukat advisor'lara, 50 dukat army'ye gidiyor. Yani sen benden o 25'i çektiğin an ben böyle dilenmeye başlarım, anladın? O işten çıkmaz ya. Ben askerleri kapatıp oturuyorum. Daha da kimseyle savaşmam. Cringe TT 10 lira daha göndermiş. Bu son maalesef, yarın erken aç da atayım ve zaten orospu çocuğu bir arkadaş sağ olsun gitti söyledi kıza. Sağ olsun, ne bok yiyeceğimi şaşırdım. Kanka lafının arkasında dur. Küfürleri güzel vurguluyorum bak senin için. Lafının arkasında dur. Yani lafının arkasında dur dediğim.
Kekeleme, bir şey yapma yani, kızı gelirse yanına ya ben böyle böyle bir şey duydum, doğru mudur diye. Arkasında dur kanka sözlerinin. Ya muhakkak yani başın dik olsun, özgüvenli ol. Ya bizim salak söylemiş falan yapma da. Evet vardı ne zamandır böyle bir şey. Ben de seninle konuşmak istiyordum. Geldiğin iyi oldu falan da yani. Kızlar kendine güvenen erkeklere bayılır diyeceğim. Öyle bir bilgim yok maalesef. Öyle diyorlar. Yani çevreden durduğum kadarıyla.
Biz öyle duyduk.
Abi öyle duyduk. Biz de öyle duyduk. Yani gerçekten gidip sormadım.
Bize öyle bir bilgi geldi yani.
Kendine güvenen erkeklerden hoşlanır mısınız falan diye. Öyle bir fırsatım olmadı. Ama öyleymiş yani. Başın her zaman dik olsun. Sözlerin falan şey olsun böyle. Konuşurken rahatsız etmemek için şeye bakabilirsin. Yüz yüze konuşmalarda bu bir şey taktiğidir. İşte konuşmacıysan falan misal karşıdakini rahatsız etmemek için şu alın bölgesine bakarsın. Ama eğer burnuyla şu çenesinin arasında hani dudağına bakarsan söylediklerine değer verdiğin anlamına geliyormuş ve karşıdaki kişi sana anlatmaya daha ilgili oluyormuş. Beden dili falan filan. Ben çok kitap okudum bakma. Hani acayip kitap okudum. Bu beden diliyle alakalı, şeyle alakalı, verilmek istenen mesaj, bilinçaltı metni, atıyorum ellerine söylüyor hani dilinin yanı sıra. Çünkü bir şeyin söylediğin şey değil, nasıl söylediğin önemli. Anladın? Yani misal böyle yumruğunu masaya vurursun. Burası benim mekanım. Gerçi ben söyleyemedim şimdi. Burası benim mekanım. Arıza çıkarmayın dersin böyle yani. Tavrını koyarsın. Adamlar bir çekinir der ki o baba tamam yanlış yapmayalım ama <laughs> burası yapmayalım arkadaşlar. Bura benim falan. Anladın? Ya beden dili baba. Sen ne anlatıyorsun amına koyayım ya? Vallahi ya vallahi. Kendimize getirdi bizi ya. Evet ben teknolojiyi almadan niye o military puanlarımı boşa harcadım?
Arkadaşlar bağışlarınızı bekliyorum yine.
Ne kadar?
Eray seni Karaambar Kamyoncular Derneği'ne kaydedelim mi?
1500.
Niye?
Ne bileyim çok hoş isim yani Karaambar Kamyoncular Derneği.
Olur. Ne kadar istiyorsun Ege artı 70 dukat
500. 1000'i geldi çünkü oralarda.
Emin Gök. Bak mesela komik bir şey yok 30 bilir. Evet. Anlayamadım. Hadi eu4 da söv de kendimize gelelim be. Oğlum bu oyun çöp bir oyun olduğundan dolayı şu an sövecek bir şeyim yok. Param geliyor, şeyim geliyor. ID'ye git. Aha isyan ediyor. Bu vasalların isyan sistemini o kadar kötü ayarlamışlar ki ya şuna bak ya. Bak koloni yapıyor ortada şey bırakıyor,
Eray bir kasaya beklerim daha iyi.
Ha?
toprak bırakıyor ya.
Bir kasaya beklerim daha iyi kredi alacağım ben.
E oğlum Allah Allah. Tefecilik yapıyoruz işte.
Eray herkese karşı merhametli olamaz değil mi?
Oğlum tefecilik borcu geri alacaksın o zaman.
He.
Kanka sen bana tefecilik yapsan Eko, yaklaşık benim 10 yıl oyunda hiçbir şey yapmadan oturmam gerekir.
Kredi de veremedim.
Ve kafadan 5000 dukat var zaten.
Öyle kanka var var. Yani sen kurtardın seriyi. Ben niye bu kadar battım bu devletle onu anlamadım ki.
Hiç durmadan savaşa giriyorum. Bir götü toplamadan. Bekle bir ya. Ne acelem var ya.
Ne acelem var be ya.
O canavar sayende şeyi ilk defa bir enstitüyü zamanında konuşamıyorum yani o kadar şeyi.
Mutluluk gözyaşları bunlar he.
Oh, sonunda penaltı yok. Sonunda teknoloji var. Ya psikoloji.
Uf. <laughs> Alacağım. Abi tüm Arabistan, Anadolu ve Mısır taraflarında birbirimizi kovalıyoruz. Yakalamacı oynuyoruz orduyla ya.
Kanka kolay gelsin. Ben o kanseri yaşadım. Klasik o basic Afrikalı devlet kanseri. Yani Afrikalı bir devletle ya taş at yapıyorsan.
Yakaladım mı lan? Vallahi yakaladım. Tekle. Vallahi tekledim ha. Tamam 17K'ya tek attım.
Afrikalı devletlerle çarpışıyorsan o kader yani, yapacak bir şey yok.
Abi gelirin kaç senin?
Kanka gelirim ordular kapalı 32. Ordular açık 8.
İyi.
Ya sen Saptisi çekmişsin.
Gene mi bitti?
Bitmiş kanka.
Ana. Ne kadar istiyorsun bu sefer?
At 25 at. Ya gönlünden ne koparsa onu at hadi, ben sınır koymuyorum ya. Kuralları sen koy Eray. Ya ne kadar göndermiş bakalım bu ayın sonunda. Oho, 40 dukat. Vay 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 vay. O zaman bir Provence savaşımız var ya. Yok. Çünkü bütün ordu Amerika'da. Lanet olsun. Provence'a girsem beraberinde Venedik'e falan geliyor. Karayizler Venedik'e savaşına gelir mi? Siksen gelmez. O şu an çünkü ölmekle meşgul.
Ne ölmesi ya?
Afrikalılarla çarpışıyor.
Bitirdim ben savaşı.
Bitirdiysen gelin mi Vetenia'ya?
Yo. <laughs>
Eyvallah.
Ya dur daha bir şey yapamadım. Bitmek üzere de. Army puanı vereceğim ya şu an ben isyanları keseceğim şimdi de.
Ben lise 1'im. Anladım.
İsyan savaşı. Savaş bitti, isyan kesme savaşı şu an.
Övünç valla hatun seni seviyorsa kız lise sonsa da olur da lise 3'e giden bir kızın lise 1'lerden biriyle bir şey yaşayacağını zannetmiyorum ya. Çok güç bir ihtimal. Yani çünkü onlar birazcık daha alfa statüsünde. Siz biraz daha ufak kaçıyorsunuz onlara. Ya ufak kaçıyorsunuz derken şey böyle anladın. Onlar böyle daha alfa erkek arar diye tahmin ediyorum.
Ya kişiden kişiye değişir şimdi. Ona da bir yorum yapamam ki.
Kızlar genelde hep bir üst sınıflardaki o neydi o isimler?
Gerçi.
Ha, Berkcanlardan falan hoşlanırlardı <laughs> diye o olay %50-50 doğru yani.
Baba ben bilmiyorum. Kişiden kişiye de yani insandan insana da değişir şimdi ama.
Ya Berkcan olmaz başka bir şey olur ama
Militer aksesim bir olmuş lan. Ya insandan insana da değişir de yani genelde alfa ararlar baba.
üst sınıf olayı.
Abi ben sevgililerimi saymadım. Ne kadar güzel. Sıfır bir sayma sayısı olduğundan da olabilir o tabi. Çüksüzsünüz oğlum. Lise 1 ne lan? Sakallarım çıktı, 14 yaşındayım. Hacı kılda keramet olsa götte çıkmazdı bak, emin ol. Bunu sana tüm samimiyetimle söylüyorum.
Denendi bu. Samimi.
Kılda keramet yok paşam. Kılda keramet yok. Şey yapma yani, o yüzden benim sakallarım var şöyleyim böyleyim falan. Yok onlar minimal ayrıntı. Onlara çok takılma.
İsyanlardan bıktım.
Niye bir şey soracağım, bizim yayınlarda sürekli karı kız konuşuluyor. Ben de açmıyorum konuyu.
Çünkü erkek meslek lisesi havasında bir yayın. Yani chat'in geneli o konulardan konuşmak istiyor.
Kanka beğenemedin mi yarram diye ters yapacağım. Sana ters de yapamıyorum. Ekmeğimi senden yiyorum. Ne yapacağız biz böyle ya?
Gel bana ters yap. Gel gel bana şey yap.
Sen zaten söylemiş gibi oldun, ben senden çekiyorum, hadi geçmiş olsun.
Haydi battık şimdi.
O ne lan? Görüşürüz, ben Avustralya'ya gidiyorum.
Ben daha gemi bile basamadım sene. Kaç oldu, ben ne ara gemi basacağım bu oyunda ya? Kimler geliyor bana daldığımda?
Buraya atlasa.
Flanders geliyor. Flanders kim lan?
Buradan buraya gitse. Buradan buraya. Tamam, bir tur buraya çıkalım.
Döveriz. Picardy dövülür belki.
Oradan buraya.
Stenin.
Güzel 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 güzel.
Ya en uyuz olduğum şey benim isyancımın farklı bir toprağa kaçıp sonra da sürekli benim şeyde kalıyor ya böyle isyan sayfamda.
Apulia'ya dalsam. Pisa. Plafaz. Gidelim madem şeye dalalım ya. Gidelim madem Apulia'ya dalalım ya. Bunun arkasında daha az adam var. Buradan çizmenin ucundan yiye yiye yukarı çıkarız. Şimdi şey yapamayız. Kıllı adamlık olsa götte kıl bitmezdi. Öyle değil, öyle değil. Yani o şekil değil yani. Benim sakalım, bıyığım var, bilmem neyim var diye şey yapılmaz yani, anladın? Ya çünkü misal bizim, hatırlıyorum ben lisede acayip yani bir çirkin adamlar vardı. Aklın hayalin durur dersin yani, tövbe estağfurullah, Cenab-ı Mevlam bunu ibret olsun diye mi yaratmış? Hani böyle herif sakal bırakmanın kendine yakıştığını zannediyor ama iğrenç bir cücüğü var şurada, anladın? Üç tel.
O şekil yani.
Vay. Karpatia benim rivalim olacak kıvama gelmiş ha.
Bağışımı okusana. Gelmedik. Gelmiş numarası mı yapalım? Yaz chatten gelmiş numarası yapayım. Şu anda en güçlü devletiniz kim? Ekonomik açıdan Eray, askeri açıdan
Yo, ikisi de ben.
İkisi de o.
iki açıdan da Karaejder'miş, evet. Ege'de sürtük.
Ama ben paramı advisor'lara falan veriyorum. Ryan beni geçmesi için trade raid'i alması lazım. O en sona bırakmış çocuk onu.
Ege'de sürtük.
Sen hatta <laughs> neyse <laughs> söylemeyeceğim.
Subside olmadan yaşayamayanlar konuşmasın lütfen.
Lan. Lan. Sürtük.
<laughs>
Benden önce sana para verdim. Sen gittin teknolojiyi aldın. Daha bana mı laf ediyorsun lan?
Şşş. Senin ekonomin Eray'dan <laughs> iyi biliyorum.
Evet.
Kanka bana para dayanmıyor. Ben de bilmiyorum. Niyeyse yaşayamıyorum ben ya.
Gerçi Eray'ın verdiği para sana mı ekleniyor lan o zaman?
Hı.
Bakayım. Subsidies orayı arttırıyor o zaman. Ha.
Evet, aylık ben ona şu an 45 dukat veriyorum.
Ya normalde benden bile kötü ekonomi.
Eray vermese şu an eksi 10 dukat yiyeceğim.
Arkadaşlar kaçık ne? Hayvan gibi geliri gözüküyor.
Ne dedi bu la? Ne dedi la bu?
Babuş sana bir espri yapayım mı? Yap. İdealarını gösterir misin? Bok gibi idea gittim kanka. Defensive, Exploration, <laughs> Religions, Quality Trade.
Biri gitti.
Ben niye bu kadar?
<laughs> Adiyaları duyunca.
Eko'yu çektiler.
Super Power 2 oynamıyorum artık kanka, bilmiyorum. Aleykümselam gizli sekme, hoş geldin. Çocuğun biri şeyi geliştirmiş ya. Bilgisayarında gizli sekme açıldığında otomatik kapı kilitleniyor falan böyle.
Aha, oyun çok bana lazım.
Yokluk nelere bedel.
Evet, Musa artı 13'te yakmış. Dedim triye mi bastın diye küfür edecektim.
Neyi de yakmış?
<laughs> Çok erken süpürdü.
Neyi yakmış kanka?
B geldi beni aldı dedim ya. Hani <laughs> bir saat önce kadar.
Hı hı.
İşte onu yakmış.
Ya Samet abi 40 dukat fazla değil mi ya? Biraz çeksem mi senden?
Hayır.
Oyun demeye bir daha çekmem zaten. O neydi lan?
Hayır. Yani anladın mı? Nasıl bir hayır çıktı ağzımdan sen düşün. Benim askerlerim açık mı kapalı mı? Ben en son sana kaç para kazandığımı göstermek için askerleri açtım değil mi dangalak gibi? Ve kapatmayı unuttum. Ya Eray bana bir ara bir mal olduğumu hatırlatır mısın?
Abi sen bir malsın.
Şu an değil, şu an hatırlıyorum. Unuttuğumda Ege.
Tamam.
Tamam.
Unuttuğumda.
Sen bir mas.
Hala aklımda. Daha ben onu unutmamıştım.
Kanka o dini bölgeyi çeviremiyorum.
Şu telefon arkada.
Orada eksi bonus var. Al abim telefonumu. Köpeğin olsun telefon. Çay yapsana bana bir tane. Eyvallah. Sallama yap, sallama direkt.